Cihânda âdem olan bîgam olmaz. Anun'çün bîgam olan âdem olmaz. Herkese bir dert mukarrer. Rahat yaşamış var mı güruh-ı ukaladan? Hele bir de yoluna girmişseniz, biz ona müteveccüh yürüyoruz diyorsanız, hiç belli olmaz. Önünüze ne kandan irinden deryalar çıkar, ne aşılmaz sarp yokuşlar çıkar. Sevdiğini imtihan eder. Ârifin gönlün Hudâ gam-gîn eder, şâd eylemez. Bende-i makbûlünü mevlâsı âzâd eylemez. Eğer az buçuk irfandan nasibiniz varsa, onu biliyorsanız, kalbiniz onun için atıyorsa, o sizi dertten derde, beladan belaya sürükler, saflaştırır, dupduru hale getirir. Kendi huzuruna almaya layık olabilecek bir keyfiyete ulaştırır. Allahu alem. Cihanda âdem olan bîgam olmaz. Gamsız demek. Anun'çün bîgam olan âdem olmaz. Ona kel-enam demişler. Bilmiyorum, belki onların da teessürleri vardır da, insan algılamalarına göre hayvanat değişi şeylerden müteessir olmuyor gibi zannediyoruz da, aslında o türlü belgesellere bakınca onların da birbirlerine karşı apaçık alakalarının var olduğu, ızdıraplar karşısında duyarlılık sergiledikleri görülüyor. Fakat insanın iradesi var, ahseni takvime mazhar, bir mirat-ı mücella Allah'ın varlığına, o derin olan Ene Risalesinde vahid-i kıyası olarak ilahi vücuda en güçlü delil insanın varlığı, insanın benliği. Ene, hüveye en büyük delil ve aynı zamanda eneye ait o evsafı arizeyi nisbiye, evsafı sabiteyi lazimeye de aynı.
Sizdeki eksik, nakıs, nispi, izafi şeyler, ondaki her şeyin tamamiyeti ve zatının lazım olduğuna delalet ediyor. Şimdi böyle mualla bir ayna, onu aksettiren bir ayna. Bu aynaların tabii ki en parlağı, en şeffafı, hakikati aynıyla aksettiren Hazreti Ruhu Seyyidül Enam aynasıdır. Onun için Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri Mir'at-ı Muhammed'den Allah görünür daim. Ve izâ secede tecellallah. Asıl mesele o. Ve izâ reka'a tecellallah. Ve izâ kâme tecellallah. Her tavır ve davranışına bakan Allah karşısında duruyor olduğunu görür onu. Onu okur onda. Bu asıl Allah karşısında kulluğun dışa aksedişi de budur. Hakikatler eriyip gidince, bizim Müslümanlığımız da kültür ortamına emanet edilince, babadan dededen gördüklerimizle iktifa edince, işin özü ve ruhu sizlere emanet. Çoktan musallaya yatırıldı. Gelmez değil, Allah defaatla basu badel mevtler lütfeylemiş. Öldükten sonra dirilmeler lütfeylemiş. Bu milletin de böyle yoğun bakımda durumu belki 3-4 asır ötesine gider. Yoğun bakım. Evet, tamamen dıştan takviye ile suri canlılığını devam ettirme 1-2 asır olur. Fişin çekildiği dönem bir asır diyebilirsiniz. Bir asırdan beri sureta yattığı yerde insan gibi ama Hazreti Pir mezarı müteharrik bedbahtlar diyor. Canlanan mezarlar, yani mezardakiler. Mahal zikrediliyor, hal murad ediliyor. Belaattaki disipline binaen. Mezar değil esasen, mezardan metfun olan. Çekilin ey mezarı müteharrik bedbahtlar. Nesli cedid önünden daha hakaik Kur'aniyeyi kainat üzerinde temevvüç saz edecek olan nesli cedid gelsin.
Demek ki onlar gitmeyince, yani siz değil de benim gibiler gitmeyince, arkadan o işi ruh derinliğiyle temsil edecek nesiller gelemeyecek. Gelemez de. Neden? Çünkü babanın, dedenin, annenin, ninenin kültür ortamında neşet ediyor. Şuur altı müktesebatı onların o karanlık veya sisli, dumanlı atmosferinde besleniyor. Öyle birinden mutlak hayır beklenemez. Onun için kötü örnek olanlar çekilip gitmeli. Müslümanım dediği halde haram yemede beis görmeyen, milletin malını çalmada beis görmeyen, haramilik etmede beis görmeyen, iftirada beis görmeyen, yalan söylemede beis görmeyen, hayasızlıkta beis görmeyen insanlar biz Müslümanız, yeryüzünde onu hakim kılacağız deyip, hatta onu yeryüzünde devlet haline getirme hülyalarını yaşayanlar, halleri bundan ibaretse, Müslümanlık adına öyle kötü örnek olmuşlardır ki, o güne kadar azıcık ona sıcak bakanların bile sıcaklıkları sönmüş, kalpleri birer buz parçası haline gelmiştir. Haya sıyrılmış gitmiş, öyle yüzsüzlük ki her yerde, ne çirkin yüzleri örtermiş meğer o incecik perde. Namaz kılıyor bir incecik perde ki, hayasızın yüzünü setrediyor. La ilahe illallah, Bismillah, Allahu Ekber diyor. Sen bu kelimelerle onu yorumluyorsun, peçe oluyor, perde oluyor. Öyle yüzsüzlük ki her yerde, ne çirkin yüzleri örtermiş meğer o incecik perde. Açığa çıkıyor tavırlarıyla, davranışlarıyla, mesavileriyle, bencillikleriyle, egoizmalarıyla, haram helal demeden, tefrik etmeden, bağışlayın, Tevfik Fikret ifadesiyle hopur hopur yutmalarıyla. Ne çirkin yüzleri örtermiş meğer o incecik perde, vefa yok, ahde hürmet hiç. Dün omuz vermişsiniz, hayır ümit etmişsiniz, destek olmuşsunuz, vefanın zerresi yok. Ahde hürmete gelince hiç mi hiç? Şunu yapacak, bunu yapacak. Milleti alayı illiğini kemalata çıkaracağız. Muasır medeniyet seviyesi, dillere pelesenk olan tabir bu idi. Yalan raiç.
En çok peylenen şey, millet yarış yaparcasına yalan söylüyor. Revaçta. Hiyanet mültezem. Hainliğe öyle saplanmış, öyle lazımı gayri mufarikleri haline getirmiş, kendilerinden kopmaz bir derinlik haline getirmişler ki mültezem. Yalan raiç, hiyanet mültezem, her yerde hak meçhul. Hak, adalet deyince Kaf Dağı'nın arkasında. Kaf Dağı var mı yok mu bilemiyorum da galiba bugün de hak, adalet adına iddia edenlerin dünyasında Kaf Dağı gibi o da var mı yok mu? Herhalde en azından bir tereddüt kendimize gelmemiz adına belki kontak anahtarını çevirme gibi bir şey olur. Yalan raiç, hiyanet mültezem, her yerde hak meçhul. Sesini bir perde daha yükseltiyor, tiz yapıyor. Ne tüyler ürperir ya Rab, ne korkunç inkılap olmuş, ne korkunç tahribat olmuş diyebilirsiniz. Hece vezne göre değişmiyor vezin. Haya sıyrılmış gitmiş. Ne tüyler ürperir ya Rab, ne korkunç inkılap olmuş, ne korkunç tahribat olmuş. Ne din kalmış ne iman, din harap, iman serap olmuş. Evet, serap. Kur'an-ı Kerim'in de ifade buyurduğu gibi, işte çölde giderken daha çok bizim asfaltlarda yol alırken de görülür. Önünüzde bir su var gibi bir şeye takılır gidersiniz. Nur ayetinin sonunda, Nur suresinde يَحْسَبُ الزَّمْآنُ مَاءً حَتَّى اِذَا جَاءَهُ لَمْ يَجِدْهُ شَيْئًا. Susuz bir insan onu su zanneder. Yanına gittiği zaman da orada hiçbir şey bulamaz. İşte orada onun tarafından bulunmadan çok da hoşlanmayacağı biriyle yüz yüze gelir, karşı karşıya gelir, o da onun iflahını keser. Lem yecitu şeyen ve vecedallaha indehu feveffâhu hisâbe. Vallahu seri'ul hisab. Sadakallahu azim. Mefahir kaynasın gitsin, kesilsin vicdanlar lal. Bu izmihlal. Burada da yine bu tahribat ahlakı yürürken kalmaz istiklal. Değil ileriye matuf vaitler, tatlı ümniyeler ve kuruntular, idealler.
Elde olan, şöyle böyle elde olan yarım yamalak istiklal, o bile bunca tahribat karşısında, o tahribatlar seylapları karşısında, daha doğrusu tsunamileri karşısında tuz buz olur gider. Hafizan Allah. Bu açıdan da dünyayı böyle gamsızlara, kasavetsizlere, dünyayı sadece dünyadan dolayı tapanlara, sevenlere, din derken bile onu dünyaya karşı esasen bir malzeme olarak, bir argüman olarak kullananlara bırakmamak lazım. Onların talip olduğu şeylere zerre kadar talip olmadan, talip olunması gerekli olan şeye talip olmuş olanlar zaten o türlü şeylere talebi kendileri için tezellül sayarlar. Allah'ın rızasına talip olmuş bir insan, İstanbul'un fethine, Viyana'nın fethine, Belgrad'ın fethine gönlünü bağlıyorsa birkaç adım geriye atmış, bir yönüyle belki bir komplekse girmiş, bir zillet gösteriyor demektir. Ne olacak bir yerde idare adına bir şeye gelmek? Orada söz sahibi olmak. Böyle bir teklif tamamen Allah'a teslim olmuş, bir yönüyle üstad tabiriyle Kur'an şakirdi veya mefkuresinin hizmetkarı, idealine adanmış insanlar, çok defa tekerrür eden ifadeyle bir yönüyle ruh ve mana köklerini yeniden bir kere daha ikame etmeye kendilerine adamış. Adamış olunca vakıf demektir. Beklentisizliğe kendini adamış. Dünyevi, uhrevi herhangi bir beklentiye gönlünü kaptırmamış. Cennete bile fazlı ilahi çerçevesinde talebin dışında bir gaye yapar gönlünüzü kaptırırsanız Allah'a karşı, rızaya karşı konsantrasyonunuzu kaybedersiniz. Hazreti Resul-i Zişan'a karşı konsantrasyonunuzu kaybedersiniz. Saray derseniz, araba derseniz, makam derseniz, alkış derseniz, takdir derseniz Allah'ı kaybedersiniz. Allah derken Allah sizinle beraber değildir. Yemin de edebilirim, yalan söylüyorsunuz. Allah'la münasebetin içine başka şeyi katmamak lazım. Allah demek lazım, Resulullah demek lazım, onları gayeyi hayal yapmak lazım. En yüce mefkure ulaşılmaz ve hiçbir şeye feda edilmez.
Fedailerin esas yapmaları gerekli olan bu. Adanmışların, bu harekete gönül vermiş insanların en önemli dinamiği adanmışlıktır. Ve henüz adanmışlığa kapitalizmde kapitale esasen bir değer atfetmişlerdir. Komünizmde emeğe bir değer atfetmişlerdir. Fakat adanmışlık bir şeye kendini adamış, bütün başka mülahazalardan tecerrüt etmiş. Henüz bunun kıymetine dair bir şey ortaya konamamıştır ki biz neye tekabül ediyor onu mukayese yapalım ve değerlendirelim. Ne kadar efendim kapitale tekabül ediyor, ne kadar emeğe tekabül ediyor. Zannediyorum hiçbir şey bu adanmışlığın karşısında olamaz ve hiçbir şey onu karşılayamaz. Bence Cenab-ı Hakk'ın verdiği bu kabiliyeti ahseni takvime mazhar ederken aynı zamanda çekirdek halinde böyle bir donanıma vesile olabilecek o şeyi de mahiyetinize Allah'ın yerleştirdiği o çekirdeği kuvve-i imbatiyesi olmayan toprağa saçmak suretiyle dünyaya ait her şey kuvve-i imbatiyesi olmayan toprak gibidir. Güneşe kapalı toprak gibidir. Aynı zamanda karbondioksite kapalı toprak gibidir. Bir şey bitirmez. Attığınız bütün tohumlar çürür gider. Bence mahiyeti insaniyeye esasen derc edilen o yüksek bin verebilecek, bin başa yürüyebilecek o çekirdeği dünyevi şeyler karşılığında bence kuvve-i imbatiyesi olmayan toprağa vermemek lazım. Topkapı'yı, Dolmabahçe'yi, Fener'i hepsini birden verseler ve bu hepsinde geçen o saltanatları da birden verseler ve siz dininizle beraber adam bunlar da olsun dediğiniz zaman Allah'la münasebetiniz açısından birkaç adım geri atmış olursunuz. Gaybubet yaşarsınız ve haybet yaşarsınız. Kendinizi husrana atmış olursunuz. Ha kendi kendine gelirse o zaman da değildir bu bana layık, bu bende, bana bu lütf ile ihsan nedendir dersiniz. Veya Hazreti Pir ifadesiyle tahdisi nimet kabilinden madem geldi görmezlikten gelmeyelim. Tahdisi nimet. Herhalde bunu bir avans olarak veriyor. Vereceklerine inandırmak için. Alın şunu bak, bunu verdiğim gibi dahasını da veririm ben. Dünyada size muvaffakiyet verdiğim gibi, gönüllerin kapılarını size açtığım gibi, gittiğiniz her yerde size vüd vaz ettiğim gibi, herkes sevgiyle size bağırlarını açtıkları gibi, öbür tarafta ben o meleklerin bağrını açarım size.
Kendi rahmetimin bağrını açarım size. Cemalimden nikabı açar ve efendi ifadesiyle, efendiler efendisi ifadesiyle tolunay gibi size görünür. Ve cennetin binlerce sene mesudane hayatı ona mukabil gelmeyen cemali va kemali ile sizi serfiraz eder, sizi rızasıyla serfiraz eder. Evet, bir taraftan sıkıntıyla başladık. Dünyada Adem olan bîgam olmaz, bîgam olan da Adem olmaz. Adem isek, Ademsiniz Allah'ın izniyle, inayetiyle. Hazreti Adem de dünyaya gelir gelmez işte o Ademlik ünvanıyla başına hemen memnu meyve, bir bela, bir musibet gelmişti. 40 sene başını yukarıya kaldıramamıştı. Kim bilir ne kadar zaman Kur'an-ı Kerim'de o mealde ifade ediliyor. Rabbena zalemna enfusena ve illem tagfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin demiş, inlemişti. Bîgam olmaz Adem olan, bîgam olan Adem olmaz, insan olmaz demek istiyor şair. Bir taraftan sıkıntılar, bunlara karşı bıkkınlık ishar etmeyin, şikayet etmeyin. Dertliyim dersen belayı dertten ah eyleme, ah edip ahından ağyarı, hele gök sakinlerini agah eyleme. Melekler bu adam niye şikayet ediyor dememeliler. Demeliler ki bunca bela ve musibet bize gelse, hani cismaniyet varlıkları değiliz biz. Fiziki varlıklar değiliz. Bir yönüyle alemi emirden gelmiş, bir yönüyle vücudu necmi nurani gibi bir vücuda sahibiz. Bela ne gelir bize? Fakat maşallahı var bu adamlar, sağanak sağanak bela yağıyor başlarından aşağıya. İftiranın bini bir para, yalanın bini bir para, tezvirin bini bir para, hem hümezenin, lümezenin bini bir para. Fakat maşallahı var. Bu adamlar hiç eğilmeden, çünkü eğilecekleri yerleri çok iyi belirlemişler. Onun dışında bir yerde eğilmiyorlar. İşte secde ettikleri zaman o tecelli ediyor. Rükûa gittikleri zaman o tecelli ediyor. Okunuyor o. Ayakta durdukları zaman o tecelli ediyor. Allah o engin mülahazalarla serfiraz kılsın. Bizi şakacıktan, Müslümanlıktan kurtarsın. Derinlemesine vicdanlarımızda onu duymaya muvaffak eylesin.
Gamdan bir gamdan gittik. ızdıraptan min gayri haddin dem vurduk. Çekilen sıkıntılar hizmet yolunun gereği dedik. Yunus Emre bu yol uzaktır, menzili çoktur, geçidi yoktur, derin sular var. Girdik bu yola, bir dize barınız olsun. Aşk ile bile, gariplik ile bizi talar var. Yağmalayacaklar var. Kazancınızın üzerine oturmak isteyenler var. Yağmalayanlar var, haramiler var. Ali Baba'nın halaiki var. Bilmem kimler var, var, var. Bu yolda var. Bütün bunlara rağmen Allah'ın izni inayetiyle sarsılmadan Allah'a dayan, saye sarıl, hikmete ram ol, yol varsa budur bilmiyorum, başka çıkar yol. Eşref gibi şikayet etme. Ehli dil derdini sızlanmaz Allah'a bile. Evet, bu innama eşku bethi ve huzniye muhalif değil. Ne ettim ki başıma geldi? Neden bunlar gelip gelip beni buluyor? Var ya günümüzde çok yaygın. İşte bu şekilde ehli dil, eğer sen gönlünle var isen, kalbinle var isen, başına gelen şeylerden şikayet etme. Ehli dil halini, derdini arz etmez Allah'a bile. Şikayet olur diye. Fakat hal arzında mahsur yok. Seyyidina Hazreti Adem Sefiyullah biraz evvelki ayetin mazmunun ifade ettiği gibi Rabbena zalemna enfusena ve illem tagfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Rabbimiz Havva ve ben kendimize zulmettik. Yargılamazsan, mağfiret buyurmazsan zalimlerden oluruz. Şunu yap, bunu yap değil. Halimiz bu. İlmüke bihali yugnine an suali. Onlar adına çoğul sırasıyla diyelim. İlmüke bihalina yugnine an sualina. Kad kefani ilmu rabbi an suali ve ihtiyari. Rabbimin ilmi benim ondan bir şey istememden ve aynı zamanda istekte talepte bulunmamdan beni müstahni kılıyor. Sen bilin Allah'ım.
Methi Resulü oku, sil kalpteki elemi. Huvel habibullezî turca şefaatuhu likulli hevlin minel ehvali muktehemi. Bazı nüshalarda muktehemi, bazı nüshalarda muktehimi. Huvel habibullezî turca şefaatuhu likulli hevlin minel ehvali muktehemi. Mevlâye salli ve sellim dâimen ebeda ala habibike hayril halki kullihim. Lev nasebet kadrehu ve âyâtuhu izama ahyesmu hîne yud'a dâri serrimemi. Eğer gösterdiği mucizeler o şanı yüceye büyüklüğüyle mütenasip olsaydı, namı celili çürümüş kemikler üzerine okunduğu zaman çürümüş kemikler basu badel mevtle lebbeyk der ayağa kalkarlardı. Fakat mucizeleri ondan çok küçüktü. Evet, methi Resulü oku, sil kalpteki elemi. Dakika boş geçirme. Namaz kıldım, namaz duası yaptım, yeter deme. Oturduğun yerde ya hizmete müteallik meselelerin müzakeresiyle meşgul ol. Veyahut da geziyorsun buradan odana, odandan buraya, dudakların sürekli kıpırdasın, onun namına bir şeyler söyle. La ilahe illa ente subhanek, inni kuntu minez zalimin de. Ya hayyu ya kayyum, bi rahmetike estağiz. Ama biz bir heyet halinde hep ifadeleri böyle çoğul siyasıyla ifade ediyoruz. Ya hayyu ya kayyum, bi rahmetike nestağiz, eslih lena şe'nena ve la tekilna ila enfusina tarfete ayn ve la aqalle min zalik ve la ila ahadin min halkik. Amin. Sürekli virgü zeban olsun. Belki Cenab-ı Hak bu üst üste sıkıntıları ister dua, ister tazarru, ister niyaz ile o ızdırar halini yaşatmakla kendisine daha yürekten teveccüh edelim diye veriyordur. Bu da cebri lütfidir. Bizim için ayrı tecelli dalga boyunda bir rahmettir. Cenab-ı Hak ne türlü olursa olsun rahmet tecellilerini üzerimizden eksik etmesin.